Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kağıt koleksiyonu yaptım. Part 1 bu arkadaşlar. Böyle pati. Patileri şimdi buraya yapıştıracağım arkadaşlar. Durun arkadaşlar, bir dakika geliyorum. Evet arkadaşlar, geldim. Şimdi pati koleksiyonumuz. Tabii ki bunların hepsinden 4 tane yapacaksınız. Böyle içlerine patiler koydum böyle. Temu. Bir de bunlar yara bandı. Hadi şimdi size nasıl yapılıyor diye göstereceğim. İlk önce Temu'dan başlayalım. Şimdi Temu, bunun içinde bir eşya var. Burada işte şeylerden olan şöyle. İçindekini kesmeyiz inşallah. Evet arkadaşlar. Aa arkadaşlar, uçlu kalem çıktı. Şimdi uçlu kaleme yapıştıracağız bunu böyle. Bizim gözükmesin. Böyle işte arkadaşlar, bu kadar yani. Bunu aslında sticker yapacaktım ama sticker yapmayı unuttum. O yüzden her günde bir tane yapacağız. Bu birinci part. Bir tane yaptık. Şimdi artık Temu yapamayız. Temular kalsın. Evet. Şimdi sıra Pati'de. Bunu açmak istiyorum. Ya da şunu istiyorum. Tam kesemedim.
Sıradaki parça Nescafe Express'ten geliyor.
Aa, bu pati çıktı. Yani bu arkadaşlar. Ay, yanlış yapıştırdım. Ay. Arkadaşlar her yeri batırdım ya. Neyse, bir şey olmaz. Evet, patiyi de yaptık. Şimdi sıra yara bandında. Yara bandını seçeyim. Yara bandı da bu olsun arkadaşlar. Kesmemeye çalışacağım. Aa, istediğim çıktı. Yes. Evet arkadaşlar, istediğim çıktı. Ben bunu dün yapmıştım. Unuttum bu arada. Şimdi bunu da bantlayalım. Ve arkadaşlar bu kadar da yani. Bu part 1. İkisinde çok bomba şeyler var. Evet arkadaşlar, gösteriyorum. Yara bandı buydu. Temu buydu. Kalem. Pati de buydu. Evet arkadaşlar, abone olmayı, like atmayı asla unutmayın. Bay bay.